Oh be, ekmeklerimi de aldım, artık eve gidebilirim. Arabamıza binip gidelim eve.
Bu araba artık benim. Binemezsin.
Olamaz anneciğim, arabamı cinler basmış, hayır.
<laughs> Şuna da bak nasıl korktu. Neredeyse altına yapacaktı.
Olamaz ya, bu şehirde çok korkunç şeyler oluyor. Kaç fakir kaç.
Of ya of, babam nerede kaldı? Açlıktan öleceğim şimdi. Kurt gibi açım kurt.
Ay oğlum yeter, dönüp durma ya. Başımı döndürdün vallahi, yeter artık, dur durduğun yerde.
Anneciğim ya, babam bir gelse duracağım. Açlıktan ölüyorum yani. Böyle yürürken açlığımı biraz unutuyorum. O yüzden yürüyorum.
Hey Allah'ım ya, çocuk fakirlikten kafayı yedi. Açlıktan kafasını yedi yani.
Canım ailem, yürüyün, çabuk toplanın. Bu şehirden taşınıyoruz. Yeter artık, gidiyoruz. Çabuk hazırlanın, derhal burayı terk ediyoruz.
Babacım nerede kaldın ya? Açlıktan ölüyorduk. Ayrıca ne diyorsun sen ya? Niye taşınıyoruz buradan? Allah Allah, şu ekmeği getir de yiyek.
Aynen ya, açlıktan öleceğiz şimdi fakir. Şunları getir de yiyelim bir güzel.
Ya da vazgeçtim, hazırlanmayın, yürüyerek gidelim, hemen koşa koşa gidelim.
Babacım manyak mısın? Bizim 10 numara 5 yıldız çok güzel harika bir arabamız var. Onunla niye gitmiyoruz? Niye yürüyerek gidiyoruz ya?
Ay evet fakir, ne oldu ya? Allah Allah, kafayı mı yedin sen? Başına saksı falan mı düştü gelirken?
Hayır ya, arabamız yok artık bizim. Arabamız lanetlenmiş, İçine cinler basmış. Sakın o arabaya yaklaşmayın. Sakın diyorum, sakın.
Baba dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah, öyle şey mi olur? Arabamız niye lanetlensin bizim?
Aynen fakir ya, kafayı mı yedin sen? Allah Allah.
Ya bakın bana inanmıyorsunuz. Yürüyün diyorum. Gitmemiz lazım buradan. Gitmemiz lazım.
Allah Allah, baba nerede arabaya? Gidip alıp geleyim ben en iyisi. Senin getireceğin yok yani. Öyle şey mi olur? Öyle şeyler anca filmlerde olur.
Madem inanmıyorsun git al gel o zaman arabayı. Allah Allah. Şuna bak ya, inanmıyor bana. Gitmiş sana cinler yesin de gör.
İyi tamam ya, Allah Allah, gidip alıp gelirim, ne olacak? Getirdiğimde görürsün arabayı. O zaman bütün ekmeği ben yerim yalnız, haberin olsun.
Tamam, kabul ediyorum. Nasıl olsa geri gelemeyeceksin. Cinler seni ham yapacak.
Ya Allah'ım ya, adama bak kafayı yemiş. Gerçekten gelirken başına saksı falan düştü herhalde bunun. Allah Allah. İşte araba şurada. Gideyim de alayım şu arabayı. Hey Allah'ım ya, bir de lanetlenmiş diyor. Normal araba işte. Nesi lanetlenecek bunun? Neyse, hazır babam da yokken vututu vututu diye şunu hızlı hızlı gezeyim de aklı başına gelsin.
<laughs> Tam giderken önüne çıkıp korkutacağım onu. Ne olduğunu anlayamayacak. Çok korkacak. Böylelikle onu çok korkutmuş olacağım. Görür o. Babana inansaydın iyi ederdin ufaklık.
Evet, artık gidebiliriz. İşte böyle. <laughs>
İşte geliyor.
Hayır, bu da ne? Cin gerçekmiş. Babam doğru söylüyormuş. Olamaz, olamaz. En iyisi şunu ezeyim de beni yemesin. Babam seni yer demişti. En iyisi ezeyim ben bunu.
Olamaz, durmuyor. Aa!
İşte ezdim onu. Kurtuldum ondan. Vallahi ucuz yırttık ya. Neredeyse yiyordu bizi.
Aa, Ezildi.
Ne oldu? Ne oldu? Pis cin seni. İşte böyle ezerler adamı. <laughs>
Aa, beni neden ezdin? Çok canım yanıyor. Ben cin falan değilim. Sana şaka yapmak istemiştim.
Ne, cin değil misin? Hadi oradan yalan söyleme ya. Babam söyledi. Sen cinmişsin. O yüzden sen beni yeme diye ben de seni ezdim.
Manyak mısın sen? Ben seni neden yiyeyim? Yam yam mıyım ben? Ben sana sadece şaka yapmak istemiştim. Of! Ayrıca cin olsaydım beni arabayla ezemezsin. Saftirik.
Allah, bu harbiden cin değilmiş ya. Normal bir kızmış. Eyvah, ben şimdi seni ezdim, ne olacak? Böyle şaka mı yapılır kızım ya? Sen kafayı mı yedin? Neyse ki hemen hastanenin yanındayız. Hemen seni hastaneye götürebiliriz. Hiç sıkıntı yok, tamam mı?
Ay hadi çabuk götür beni hastaneye. Of, her yerim kırıldı.
Doktor abi, doktor abi, şuradaki kıza acilen bakman lazım. Yanlışlıkla çarptım ona. Çok kötü ezdim kızı. Onu iyileştirmen lazım ya, ne olursun.
Tamam evladım ya, sıkıntı yapma, iyileştiririz. Allah Allah, karşında dünyanın en iyi doktoru duruyor. Biz mi iyileştiremeyeceğiz?
Vallahi çok güzel ya. Adamsın doktor abi, adamsın. Kurtar beni. Kızı cin sanıp ezdim de ben. Meğersem normal insanmış.
<laughs> Cin mi sandın, saftirik misin oğlum sen? Göz var nizam var. Allah Allah, saftirik ya. Neyse hadi gidip bakalım bir şu kıza. Allah Allah. Bu ne böyle cin? Götür şu kızı, götür. Lanetlenecek şimdi hastane.
Ya abi gelsene şuraya, kafayı mı yedin ya, Allah Allah. Hani iyileştirecektin kızı, iyileştirsene. Kız çok hasta, görmüyor musun? İyileştir hadi.
Yürü git lan manyak Cino, yer beni valla. Hayatta iyileştirmem ben onu. Ben 3 harflilerden çok korkarım. Niye getirdin onu buraya? Ay niye?
Siz hala kanala abone olup videoya like atmadınız mı? Çabuk olun yoksa sizi yerim. Aa!
Ya abi normal bir kız o ya, Allah Allah. Beni de korkutmaya çalıştı işte. Ben de cin sandım, sonra arabayla ezdim. Meğersem normal bir kızmış. Cin falan değilmiş.
Allah Allah, bak sen şu işe ya. Neyse bakalım bir o zaman. Evladım bu kızın hali ne? Ne yaptın sen? Tırla mı ezdin bunu?
Yok abi ya, babamın arabasıyla ezdim. Hazır babam yokken biraz gazlıyım dedim. Kız çıktı önüme. Kızı cin sanınca da biraz daha gaza bastım. İyice hızlandım yani ölsün diye.
Evladım manyak mısın? Yanından geçip kaçsaydın ya.
Ne bileyim abi, korkudan altıma işeyecektim neredeyse. O yüzden yani ne yapacağımı bilemedim.
Neyse neyse, sıkıntı yok. Tamir ederiz şimdi biz bu kızı.
Ne, tamir mi edeceksin? Araba mı abi bu? Dalga mı geçiyorsun sen?
Evladım yani ben aslında doktor değilim. Araba tamircisiyim de doktor olmadığı için beni burada doktor yaptılar.
Nasıl yani? Nasıl doktor yok? Abi dalga mı geçiyorsun sen? Araba tamircisinden doktor mu olur?
Ne var kardeşim? Arabayı tamir eden insanı da tamir eder. Ne var ki yani? Çok kolay. Şimdi kırılan kemikleri sökeriz, yerine yenilerini takarız, mis gibi iyileşir işte.
Abi sen kafayı mı yedin? Niye söküyorsun onları? Onlar kendi kendine iyileşiyor zaten.
Aa ne güzel, gerçekten mi ya? O zaman bırakalım iyileşsin. Niye uğraşıyoruz oğlum?
Bu nasıl doktor ya? Of ya of. Vallahi ayvayı yedik.
Arda oğlum ne yaptın sen?
Eyvah babam geldi. Şimdi var ya çok pis kızacak bana çok.
Canım oğlum benim be. Aslan oğlum benim. Arabamıza musallat olan o cinin işini bitirmişsin.
Ya babacığım ben de öyle sandım. İşini bitirdim ama aslında o cin değilmiş. Bize sadece şaka yapıyormuş. Bizi korkutmaya çalışıyormuş.
Nasıl ya? Öyle şey mi olur oğlum? Allah Allah, cindir o cin.
Hayır anneciğim, hayır.
Şuna bak baba. Bunun kızı da varmış.
Ulan Arda be, sen ne biçim çocuksun? Allah Allah, seni doğurduğum güne tövbe.
Baba az önce aslan oğlum işini bitirmişsin onun de diyordun. Şimdi ne diyorsun ya? Allah Allah.
Kadının kızı varmış oğlum. Cin falan değilmiş ki bu. Normal insanmış. Niye gidip çarpıyorsun? Allah Allah. Kaçıp gelseydin ya. Sonra da şehirden taşınırdık.
Olamaz canım anneciğim. Kim ezdi onu? Kim yaptı bunu ona?
Vah vah vah, yazık ya evladıma. Bu cani velet ezmiş senin anneni ya.
Abi niye öyle diyorsun ya? Allah Allah. Hemen suçlu yaptın beni.
Demek sen ezdin annemi. Seni bir bizim evdeki timsahlara yemediğim de görsen.
Evinizdeki timsahlar mı? Evde timsah mı beslenir? Manyak.
Demiştim işte, demiştim. Cin bunlar, cin. 3 harfli.
Sizin işiniz bitti. Sizi çok kötü yapacağım.
Evet evladım evet, bunları çok kötü yap ama beni yapma, tamam mı? Ben senin anneni kurtaracağım.
Abi yürü git ya. Az önce hasar alan kemikleri söküp yerine yeni kemikler takmaktan bahsediyordun.
Ne var yani, yeni gibi olacak işte, Allah Allah, 10 numara tamir edeceğim.
Ne oluyor burada?
İşte işte uyandı.
Anneciğim, canım anneciğim, uyandın. Ay evet, uyuyakalmışım burada ya. Allah Allah. Neyse hadi gidelim.
Nasıl yani? Senin bir şeyin yok muydu? Uyuyor muydun sadece?
Ay evet, yavaşçacık çarptın bana, Allah Allah. Neyim olacaktı ki?
Aa, biz size tır falan çarptı zannediyorduk. Demek size hiçbir şey olmamış. Aa.
Ulan ne biçim doktorsun sen ya? Allah Allah, şuna bak, hiçbir şeyden anlamıyor.
Neyse canım kızım, hadi gidelim buralardan. Bunlarla sonra uğraşırız. Evet anneciğim, bu sana çarpan çocuğu bizim timsahlara yem edeceğim ben.
Babacım kurtar beni. Beni yem edecekler.
Ne babası ya? Bu benim oğlum değil. Aa, ben bunu tanımıyorum. Bunu yemedin.
Vay be baba, hemen sattın beni, vay be. Tüh sana tüh.